Siz Halil'le evleniyor musunuz?
Muazzez, dünyanın en mutlu erkeği yaptın beni şimdi. <laughs>
Ağır ol. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Halil bana evlenme teklifi etti. Ben de kabul ettim.
Ne demek kabul ettim? Böyle düşünmeden etmeden verilecek karar değil bu.
Kızın ne dediğini duydun Namık.
Sen sus!
Yeter Namık abi. Yeter. Ben kararımı verdim. Halil'le evleneceğim.
Bir adım daha atma.
Tamam, atmam. Sen nasıl istersen. Yakında akraba oluyoruz oğlum. Sen de kavga etmek istemem. Nasıl olsa bu eve bol bol girip çıkacağım artık.